Hamileliğin hemen başlarında ilk trimesterde yapılan ikili test, double test diye geçen test ve tarama testleri anne adayları ve aileler için, bebeğin ilerideki hayatı için en önemli göstergelerden ve testlerden birisi aslında. Ultrasonik görüntüleme ile beraber bebeğin ense kalınlığı ölçümünün, burun saydamlığının, kemik yapısının ölçümüyle beraber anne adayının alınan kan tahlilinin laboratuvar ortamında değerlendirilmesi sonucunda yapılıyor bu testler. İlk dönemde yapılıyor olması, ilk evrede yapılıyor olması aslında bir anlamda daha ileri, daha net görmek açısından çok iyi olabildiği gibi nihai karar almak için de çok önemli. 5 yaş üzeri anne adaylarında, akraba evliliklerinde, daha önceki doğumlarında böyle bir anomali yaşayan anne adaylarında, tüp bebek tedavileriyle yapılan anne adaylarında 2000 yılından beri tüm dünyada bu tarama testleri yapılıyor ve devam ediyor yapılmaya. İkili testi yaptırmak zorunlu mu değil mi diye sorarsanız aslında zorunluluk değil ama annenin daha net görebilmesi için gerekli bir şey. Yapılması bence güzel bir şey. Zaten bebeğe herhangi bir zararı olmuyor ama çıkan testin sonucuna göre daha ileri safhalarda yapılması gereken şeyler tabii ki yine annenin karar vereceği şeyler. Kimsenin zorla yaptırdığı tahliller değil bunlar. 11. ve 16. hafta arasında yapılıyor. Sonrasında diğer ileri dönemlerde 3'lü ya da 4'lü tarama testleri yapılıyor. Bu testte düşük risk çıkması olmayacağı anlamına geldiği gibi yüksek risk çıkması da tamamen olacak anlamına da gelmiyor. Ama %90 oranında Down sendromunu özellikle gösterebilmesi açısından çok çok önemli tarama testlerinden bir tanesi.